Nasıl? Bence süper. Bakın sevgili arkadaşlar, kıymetli dostlar, saygıdeğer 3 IQ'lu mal orospu çocukları. Beni dinleyin. Beni dinleyin. Saygıdeğer veletler. Şimdi yaşınız 10 olabilir. Pipiniz ufak ve altınıza sıçıyor olabilirsiniz. İnternet size kendinizi Herkül gibi hissettiriyor olabilir. Ama insanlara zarar vermek zorunda değilsiniz. Twitch nasıl kullanılmalı? Değil mi? Twitch nasıl kullanılmalı? Bu sorunun yanıtını her gün kendimize soruyoruz. Her gün geliyoruz ve diyoruz ki hani bu adama nasıl emir vermeliyim? Ben Mısırlı bir firavunum, bu da benim kölem. Ekmeğini birasını başkası veriyor zaten. Hem free izleyip hiçbir katkım olmayıp hem nasıl bu adamı delirtip anneme küfür yiyebilirim? Ama sürpriz. Aslında Twitch böyle kullanılmaz. Twitch nasıl kullanılır biliyor musun? Televizyon gibi. Bak arkadaki müziğe bak, beni sakinleştiriyor bir de, bilmiyorum, sinirlenemiyorum da. Televizyon gibi. Açtın televizyonu. Kanal Zıttıbık açık. Ne oynuyor Kanal Zıttıbık'ta? Dar Sokaklar bölüm 987. Ne yapıyorsun hoşuna gitmeyince? Hemen Kanal Zıttıbık'ın web sitesine girip bu diziyi kaldırın amına koyayım yazıyorsun değil mi? Hayır, yazmıyorsun. Ne yapıyorsun? Kanalı değiştiriyorsun. Peki Twitch'te ne yapman gerekiyor? Evet, kanalı değiştirmen gerekiyor. Tebrik ederim. İlk semineri tamamladın. Basic fonksiyon. Arada nefes alıp vermeyi de unutmazsan müthişsin. Müthişsin, sana inanıyorum. Nefes alıp verme, çiş eğitimi, sonrasını hallederiz. Beklentim bu. Beklentim bu. Teşekkür ederim. Saygılar. Seminerimiz sona erdi arkadaşlar. Çok teşekkürler. Bu kadar. Beklentim bu kadar abi. Vallahi bu kadar. Yani nefes alıp vermeyi unutmasın. Ölmesin gerizekalı. Bir de işemesin ortalığa. Yani tuvalet eğitimi. Bu kadar. Kanalı değiştirecek bu. Harikaydı. Teşekkür ederim.